Çok özel bir tiyatro oyunu yapıyor. Benim eski eşimle, Nergis Kumbazar'la birlikte, bir de Kimya Gökçe ile birlikte üçü muhteşem bir oyun.
E, Kimya Gökçe, Aytaç.
Üç yıldır kapalı gişe oynuyorlar.
Beş yıl.
Beş yıl.
Altıya gireceğiz Ağustos'ta.
Zaman ne çabuk geçiyor. Ben küçücüktüm, oyuna başlamışlar der. Evet, şimdi hazırsanız sorular gelsin. Şimdi hangi masa başlayacak ona karar vereceğiz. Burada turanj ya da mavi var. Hangisinde olduğunu ben bilmiyorum. Buna e, karar vereceğiz. Şey yapayım. Oo, portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Bakalım hangi masa? Turanj masa. Kadınlarla, kadınlarla başlıyoruz. Şimdi siz o kadar televizyoncusunuz, yapımcısınız, sunucusunuz, program yapıyorsunuz. Şunun ne olursunuz e, bana buna inandırın.
Neye?
E, bayan deyince bozuluyorlar.
Evet, evet, evet.
Ha evet. Baymayan.
Evet, e, kadın denmesi
Baymayan.
Kadın,
gerekiyormuş.
Evet,
evet.
Ya da
doğru.
Evet, doğru.
Yani daha
hanımefendi.
Bana, bana da açıkçası e, kaba geliyor kadın demek ya Cem.
Doğru. Cinsiyetçi.
Genç kız diyelim.
Genç kız da olmaz da pek. <laughs>
Hanımefendi olur.
Hanımefendi olur.
Hanımefendi de değil, ka- kadın denmesi
Kadın.
Kadın.
gerekiyormuş.
Kadın, kadın.
Evet, kadın.
Kadın, dümdüz kadın.
Çünkü bunu evet. Bayan dediğim zaman, hanımlar dediğim zaman eleştiri alıyoruz, biliyor musunuz?
Ama
O zaman kadınlar diyorum.
Doğru, bence de kadın.
kadınlar.
Evet,
Evet.
Kadınlar başlıyor.
Evet.
evet, evet.
Ama kadınlara alkış.
Kadınlara alkış. Kadınlara alkış.
Ama sorular ne? Sorular da Eylül'de saklı. Burada. Evet, Eylül'de pişer, bize de düşer. Amanın, amanın. Amanın. Şunları alayım, şunları vereyim, boş yollamayayım seni.
Koyunuz efendim.
Evet, ooo sorular geldi. Teşekkür ediyoruz turnike kızları. Abdullah abi, heyecan gitti mi?
Daha az kaldı ama.
<laughs> Pek heyecanlı değildir Abdullah abi. E, şu anda tiyatro var mı faal?
Yaz diye kapalı ama kışın başlayacağız.
Nerede? Salon belli değil.
Salon belli değil.
Ama şu aralar tiyatrolara büyük ilgi var. Bu beni çok mutlu ediyor gerçekten.
beş yüz oyunu geçtik.
beş yüz oyunu geçti Nursel'inkiler.
Süper.
Acayip güzel bir şey. Şimdi Turanj masadan başlıyoruz. Allah! Soru geliyor. Hazır mıyız efendim? Butonlarla alakamız yok.
Hazırız. Yok.
Ee, teker teker sorumuzu soracağız. Her bir doğru yanıt on puan.
Hı hı.
Doğru yanıt verdiğinizde kapılar açılacak, elinde doğruyu gösteren kartonlarla kızlarımız çıkacak. Turnikeyi hatırlarsınız.
Evet. Evet, evet.
Aynı turnike. Güler abinin kulakları çınlasın, hep seyrediyor ona göre.
Öyle mi? Aa canım, çok sevgilerimizi iletelim.
İşte soru. İstanbul'da sıklıkla turist gördüğümüz tarihi mekanlar neresidir İstanbul'da?
Evet. Sultanahmet.
Sultanahmet. Sultanahmet tabii ki var ama editörler oraya koymamışlar. Ayşe Soy.
Ayasofya.
Ayasofya Camii. Ayasofya Camii'nde doksan dört yılında biz Kahpe Bizans'ı çektik.
Evet.
Ay evet.
O, o zaman izin verdiler.
Aa evet. Doğru.
İmparator olmayınca. Şunu bir arada bir indirin de bir çalalım ya. Vardır muhakkak YouTube'da. Telif de yok he. Çünkü ben söylüyorum. Sıklıkla turist gördüğümüz yer İstanbul'da.
Topkapı, Topkapı Sarayı.
Topkapı Sarayı. Harem dairesi de açıldı. Hepimiz buradaki yarışanlar ve sunucular bedava girebiliyoruz. Onlar anlamaz, gençler anlamaz.
Evet.
Neden bedava giriyoruz sizce?
seksen yaşında olduğumuz için.
Evet.
Yok artık. <laughs>
Hepimiz seksen ve üstü olduğumuz için bu tip yerlere, müzelere bedava girebiliyoruz. Böyle bir avantajı var yaşımızın. Nurseli,
Evet, ben daha o yaşa gelmedim.
şey ya, turistleri sık sık gördüğümüz İstanbul'da.
<laughs> Ee, Dolmabahçe Sarayı.
Dolmabahçe Sarayı. Nur içinde yatsın Atatürk'ün vefat ettiği, değil mi?
Olmaz.
Evet.
Aa.
Yasemin.
Ee, Galata Köprüsü.
Galata Köprüsü. Üç yanlış oldu.
Aa.
İki yanlış daha yaparsanız erkeklere geçeceğim.
Eyvah. Hadi kızlar.
Hadi kızlar. Ay pardon, kadınlar.
Süleymaniye Camii.
Yok, Ayşe'de sıra.
Kız Kulesi.
Aa, pardon.
Kız Kulesi. Vallahi bravo.
Sana diyecektim bunu sen söyle diye. Sırayla gidiyor diye durdum. Ben onu Nurseli'ye satacaktım.
Der.
Onun filmini çevirdi ya Kız Kulesi'nin.
Evet, doğru.
Aa.
Satacaktım, bekledim hani satayım diye
Tabii.
Doğru.
ama önceden ayıldı.
Filmi vardı değil mi Kız Kulesi diye.
Kız Kulesi Aşıkları.
<laughs>
Peki Hülya sen ne söyleyecek? Sen söyledin.
Ben onu Nurseli'ye satacaktım. Ben söyledim.
Şimdi Nurseli de söyleyecek bakalım. Turist gördüğümüz İstanbul'daki mekanlar, turistik yerler.
Aa, e, yeraltı sarayı.
Yeraltı sarayı.
E, sarayı değil, yeraltı e, zindanları.
O bir şeydi hani yeraltı.
Yere bat, yere e,
Yere Batan Sarayı.
Ee,
yere batan sarayı, evet.
Vatan Sarayı.
muhteşem bir yerdir.
Yere Batan Sarayı.
Evet.
Yere batan sarayı.
Sultanahmet.
Oh be.
Oh tamam, gördü götürdü.
Bir tane daha kaldı. Onu da açtıralım da bitsin gitsin.
Evet.
Galata Kulesi'ni kim söylemişti?
Söylemedik.
Galata Kulesi'ni
Ha?
Yasemin
yok.
Ha, köprü dendi. Galata Köprüsü yoktu o.
Köprü, köprü dedim. Evet.
Evet.
Galata Kulesi ama dedik.
Kule mi var?
Galata,
Kimde?
Kule mi var şu an?
Galata Kulesi de. Aa, Galata Kulesi denildi ayol.
Sıra, sıra kimde?
Ben de.
Galata
Yasemin Hanım'da.
Evet.
Son beşinci kapı.
Galata Kulesi. Değil.
denildi. De Galata Kulesi.
Ama
Aa şey
Oo.
o kadar da kopya verdim ama ama ben bunu yapıyorum hep böyle.
şey Kulesi, şey şey Kulesi.
Sağ gösterip sol buluyorum.
Ay şey Kulesi diyemedim ya.
Ama bir dakika.
Galata Galata.
Ce, Cem sen bir bağır. Galata Kulesi diye bir bağır.
Galata Kulesi.
Yok ya.
Aa bana niye? Aa, bir dakika, itiraz ediyorum. Ben kule demedim mi? Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Bey itiraz ediyorum Mehmet Ali.
Galata Kulesi için bir şey söyleyeceğim.
Tebrik ediyorum. Ama yine sizin bu puan?
Ama biz Galata
Ha tamam, okey. Ama,
Yani bir, bir
dedik.
tabii ama bilmiş oldum.
Dedik dedik bazıları.
kule benden hoşlanmadı.
Anladım.
Biz böyle Galata, ben şöyle yaptım ya
Kule Cem'in
Torpil yapıyor oraya.
Ha,
deminden beri.
Cem'in sesini
evet.
Galata'ydı.
Anladım, tamam.
bekliyormuş o yüzden.
Ama çok kötü restore edildi ya.
Evet, tüm puanlar Turanj masaya gidiyor.
Bravo.